Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğu olan Yedi Meşalecileri işleyeceğiz arkadaşlar. Yedi Meşaleciler topluluğu 5 hececilere tepki olarak doğmuş ve biz biraz sonra özelliklerinden bahsedeceğiz ama neden Yedi Meşaleciler dediğini şöyle Yedi Meşale dergisi etrafında, kitabı etrafında arkadaşlar toplanmaları ve her bölümü bir sanatçının oluşturmasıyla bu ismi almalarını arkadaşlar göreceksiniz. Burada bu Yedi Meşaleciler dergisini oluştururken, kitabını oluştururken arkadaşlarım herkes bir bölümünü yazmıştır. İşte bu o yazdıkları bölümlerdir. Parantez içerisinde verdiklerim yer. 7 sanatçının oluşturmuş olduğu bu şiir topluluğumuza biz Yedi Meşaleciler diyoruz gençler. Şöyle baktığımız zaman genel özelliklerinde neler var? 1. 1928 yılında kurulan topluluk Yedi Meşale dergisinden adlarını almıştır. Şimdi geliyorum asıl önemli noktaya gençler. Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğudur. Beş hececiler genelde Milli Edebiyat içerisinde alındığı için Cumhuriyet döneminde kurulan ilk şiir topluluğu kabul edilir. Bu bir. İki. Fecr-i Ati biliyorsunuz bir bildiriyle ortaya çıkmış Türk Edebiyatı'ndaki ilk topluluktu. Bunun sorularda Cumhuriyet döneminde bildiriyle ortaya çıkmış ilk topluluk derse cevabının Yedi Meşaleciler olduğunu unutmayın gençler. Bu yönüyle bildiriyle ortaya çıkması yönüyle de Fecr-i Ati'ye benzer. Şimdi geliyorum iki tane sorularda en fazla sorulmuş maddesine gençler. Diyorlar ki bu bildiride dünün mızmız ve soluk hisleri Ayşe Fatma terennümleri terk edilecek. Şiirde canlılık, samimiyet ve yenilik esas alınacaktır. İşte bu iki madde ezberlenecek gençler. Bir yerde Yedi Meşalecilerin özellikleri sorulursa bunlardan bir tanesi en az kullanılır. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bakıyorum devam özelliklerine, diğer özelliklerine devam ediyorum. Şiirin konuları genişletilecek, duygulara yer verilecek. Sanat, sanat için olmalıdır fikri savunulmuştur. Taklitten kaçınılıp yeni şeyler denenmeli, hayalden yararlanmalıdır. İmge ve çağrışımına önem verilmiştir arkadaşlar. Biz imgeyi daha çok ikinci yenicilerde duyacağız ama bunlar sembolistleri örnek aldıkları için sembolizmde de biliyorsunuz simgeler, imgeler, semboller kullanıldığı için bunlar da kullanmıştır değerli öğrencilerim. Hatta sorularda şiirlerini ustalıkla yapılmış birer tablo gibi ya da ressam gibi şiir yazmışlardır derse bilin ki Yedi Meşalecilerden bahsediyordur gençler. Beş hececileri eleştirdiler. Biliyorsunuz beş hececiler milli edebiyatın savunduğu şeyleri savunuyor. Dil özentisiz olmalıydı, sade olmalıydı diyor. Oysa bunlar sanatlı olmalıydı diyor. Onlar toplum için biraz daha toplumsal, vatan, millet, Anadolu gibi konular yazılırken burada bireysel konular öne çıkıyor arkadaşlarım.
Dolayısıyla bu yönden de 5 hececilere tepki dedikleri zaman 7 meşaleciler olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kısa süreli bir etki yaratmış, hedeflerine ulaşamadan dağılmışlardır. Bu yönü de yine bakın Fecr-i Ati'yi andırıyor gençler. Hatırlarsanız Fecr-i Ati'de bildiriyle ortaya çıkmış, Servet-i Fünuncuların yeterince batılı olmadığını söylemiş ve tepki göstermiş ama etki yaratamadan dağılmışlardı. Buradaki gençler de, buradaki sanatçılar da aynı şekilde olmuştur arkadaşlar. Temsilcilerine baktığımız zaman siz bunları cezvesi yamuk, Kasım ceviz ye diye kodluyorsunuz. O artık size kalmış arkadaşlar. Ceviz saymak bazen böyle bakıyorum farklı şeyler duyabiliyoruz öğrencilerimizden. Siz hangisini kolay ezberlediyseniz, aklınızda tuttuysanız o şekilde devam edin. Ama şunu bilin, 7 meşalecilerin sanatçılarında ünlüyle başlayan, ünlü harfle başlayan hiçbir sanatçı yoktur. Bu da yine aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ünlüyle bir temsilci verilirse yanlış olur diyoruz. Ziya Osman Seba arkadaşlarım şiire bu topluluğun en sadık ismidir. Burada aile, küçük mutluluklar vesaire işlemiştir. En ünlü eserine geliyorum. Bakın sorulabilecek yerler, diğerlerinden ayırt edilecek anahtar kelimeleri ezberlemelisiniz arkadaşlarım. Sebil ve Güvercinler burada en fazla sorulan eseridir. Dikkat edin. Yine nefes almak geçen zaman bunlar da gelebilir. Ama daha çok bu Sebil ve Güvercinler sorulmuş arkadaşlarım. Mesut İnsanlar Fotoğraf Hanesi de öykülerinde sorulan ifadelerdir değerli öğrencilerim. Kenan Hulusi Koray'a baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bakın şu Koray kelimesindeki şu kısımdan aklınızda kalsın. Türk edebiyatında korkunun ilk örneklerini veren, özellikle hani sorularda Cumhuriyet döneminde korku hikayesinin ilk örneklerini vermiştir derse Kenan Hulusi Koray'dan bahsediyordur demektir. Yine bir şiir topluluğu olmasına rağmen bu topluluk içerisinde şiirleriyle değil, hikayeleriyle öne çıkan ismidir değerli öğrencilerim. Korku ve esrar, gizem üzerine hikayeleriyle bilinen bir sanatçımızdır. En ünlü eseri Osmanoflar'dır ki bunun da birçoğu gazete baskılarında kaybolmuş gitmiş bir eserdir arkadaşlarım. Bir yudum su, Son Öpüş, Miras Keçe gibi diğer öyküleri de yer alıyor. Dediğim gibi bunun sorularında korku hikayesinin ilk örnekleri maddesini ezberlemek zorundasınız gençler. Devam ediyorum. Cevdet Kudret Solok, biz bunu daha çok araştırma ve incelemeleri ile bileceğiz arkadaşlarım. Şiirlerini Birinci Perde adlı eserinde toplamıştır. Üçleme oluşturmuştur sınıf arkadaşları. Havada bulut yok, karıncayı tanırsınız. Romanlarını tek başlıkta Süleyman'ın Dünyası başlığında toplamış ve üçleme oluşturmuştur değerli öğrencilerim. Dilleri var bizim dile benzemezde de yine deneme ve görüşlerini dil üzerine arkadaşlarım görüşlerini dile getirmiştir gençler. Vasfi Mahir Kocatürk epik şiirleriyle öne çıkan bir isimdir de burada arkadaşlar. Özellikle yine edebiyat üzerine araştırmalar. Bakın dikkat edin. Neden kısa sürdüğünü veya neden etki gösteremediğini buradan da anlayabiliriz. Şiirden çok arkadaşlarım araştırma, inceleme, hikaye gibi farklı alanlarda odaklanıp verdikleri için eserlerini burada belli bir başarı yakalanamamıştır gençler. Dağların Derdi, Tunç Sesleri, bunlar çok sorulur arkadaşlarım. Dikkat edin. Burada da deneme ve incelemelerinde meşhur beyitler, yine Osmanlı padişahları üzerine de incelemeleri vardır diyoruz gençler. Sabri Esat Siyavuşgil arkadaşlarım. Burada da öne çıkan özelliği baktığımız zaman yine özellikle bir eserle bütünleşecek ama Fransızcadan çeviriler arkadaşlar. Hem dilimizden Fransızca hem de Fransızcadan arkadaşlar dilimize çeviriler yapmıştır. Psikoloji uzmanıdır. Daha sonra ilerleyen dönemlerde şiir yazmayı bırakmıştır. Kendini mesleğine adamıştır. En ünlü eseri Odalar ve Sofalardır. Buna arkadaşlarım dikkat edin. Karagöz, psikoloji ve terbiye bahisleri arkadaşlarım gibi inceleme metinleri de vardır. Muammer Lütfi Sun, Bahşi Bey arkadaşlar. Bazı kaynaklarda Sun, bazılarında Bahşi diyorlar. Muammer Lütfi arkadaşlarım. Biz burada Muammer Lütfi'de en az bilinen, grubun etkisiz elemanı, grubun ne diyelim arkadaşlar, yani diğerleri de bu kadar hani şiir üzerinde durmuyor ama bu daha da az arkadaşlar. Topluluğa katkısı olmayan bir sanatçıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla eğer sorularda Yedi Meşalecilerin gruba en az destek veren ya da en az katkıda bulunan ya da en az bilinen ismi diyorsa bilin ki Muammer Lütfi'den bahsediyordur arkadaşlarım. Bunu da bilin. Yine yani burada Ziya Osman Saba ile birlikte en fazla sorulan isim aslında arkadaşlar Yaşar Nabi Nayır. Yaşar Nabi Nayır'ın da Varlık dergisi var bir tane arkadaşlarım. Bu dergi Türk Edebiyatı'nın en uzun soluklu dergilerinden biridir. O yüzden varlık kelimesini bir defa bileceksiniz. Varlık dergisi, Varlık yayın evi. Gördüğünüz zaman Yaşar Nabi Nayır'dan bahsediyordur diyeceksiniz. Bakın 48 yıl boyunca aralıksız çıkarmış bu dergiyi gençler. Yine birçok türü denemiş bir isimdir arkadaşlar. Onar Mısra, Kahramanlar, şiirleri, Adem ve Havva romanı arkadaşlar. Diğer romanda sonra ama Adem ve Havva romanı biraz daha fazla sorulur. Köyün Namusu, İnkılap Çocukları, bunlar da arkadaşlar oyunlarında çok sorulan eserlerdir diyorum. Baktığımız zaman arkadaşlarım yine Şöyle bir incelediğimizde bir şiir örneği aldım. Neden arkadaşlarım? Yer yer size şiir verip bu şiirin kimden alındığını, özelliklerini şiirde görmenizi istiyorlar. Burada da arkadaşlarım bakın sembolizmin etkisi var mı? Mesafeler gözlerin gibi sonsuzdur senin. Seyrettikçe kıpkızıl yanar göz bebeklerim. Burada arkadaşlar ressam duyarlılığıyla yaklaşmıştı diyoruz ya. Bakın şiirde görebilirsiniz. Yine 14'lü hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bazen öğrencilerimiz hemen 14'lü heceyi görüyor. Aşağıda 5 hececiler, demek ki hece ölçüsü hececiler. Değil arkadaşlarım. Eğer 5 hececiler olsaydı orada daha çok şiirlerinde Anadolu, kahramanlık, yiğitlik gibi konulara yer verilirdi. Dolayısıyla bu Yedi Meşalecilerde birçok şiirini heceyle yazmıştır. Dolayısıyla burada şunu inceleyeceksiniz. Hemen bakıyorum, imgeler var mı? Sembolizmin etkisi var mı? Bakın arkadaşlarım, çağrışım, imge. Dolayısıyla şiir arkadaşlar incelemelerinizi ona göre yapmalısınız. Direkt olarak sorularda bir şeye bakıp da arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Birinci yeni, ikinci yeni sorularında da bunu yapıyorsunuz gençler. Serbest şiiri görünce tak atlıyorsunuz birinci yeni. Oysa ikinci yeniciler de serbest şiir yazmıştır. Aralarındaki fark şu. Birinci yeniciler sokak diliyle, sıradan kelimelerle sanatsız yazmış. İkinci yeniciler imgeyle yazmıştır. Dolayısıyla arkadaşlarım sizden bu tarz analizler yapmanız istenebilir diyor ve dersimi bitiriyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.